Mersin Fiat Boranlar Otomotiv'den herkese selamlar. Bu videomuzda kurşun gri renginin asil duruşuyla Egea Sedan modelimizin Urban donanımını inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce güncel içeriklerimizi kaçırmamak için bizleri sosyal medya adreslerimizden takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederiz. Öncelikle motor kısmından başlayalım. Aracımız 1.6 Multijet dizel motora sahip, 130 beygir ve 320 Nm tork güç üretmektedir. 50 litrelik yakıt deposuna sahip bu aracımızın ortalama yakıt tüketimi 100 kilometrede ortalama 4,5 litredir. Dış tasarıma baktığımızda full LED ön ve arka farlar, imza LED gündüz sürüş farları, viraj içi aydınlatmalı ön sis farları, gövde rengi ön ve arka tamponlar, 16 inç stil kapak jantlar, satin krom dış kapı kolları, gövde rengi ayna kapakları, geri görüş kamerası ve arka park sensörü yer almaktadır. İç tasarıma geçtiğimizde City fonksiyonlu elektrikli deri direksiyon ve direksiyon üzerinde kumanda düğmeleri, otomatik ve dijital klima, 3.5 inç TFT sürücü gösterge paneli, Uconnect 7 inç dokunmatik tablet ekran, kablolu olarak Apple CarPlay ve Android Auto desteği, eşya gözlü ön kolçak ve 6 adet hava yastığı bulunmaktadır. Ayrıca yeni GSR regülasyonu ile yorgunluk asistanı, şerit takip asistanı, trafik işareti tanıma sistemi, akıllı hız destek sistemi, çarpışma riski uyarı sistemi, otomatik acil durum freni gibi güvenlik donanımları artık standart olarak sunulmaktadır. Bagaj hacmi 520 litre olup stepne ile birlikte gelmektedir. Sizler de Egea Sedan Urban modelini incelemek ve sahip olmak isterseniz Mersin ve Tarsus Fiat Boranlar bayilerimizi ziyaret edebilirsiniz. Sizler için bilgilendirici içerikler ve videolar üretiyor, sorularınıza yanıt olmaya çalışıyoruz. Yeni videoları kaçırmamak için bizleri sosyal medya adreslerimizden takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.